Öyle arkadaşlar gelir ki hele İzmir'de yazın kot şortla gelir. Olmaz. Erkekler için nasıl mülakata gidilmesi gerekir? Örnek olsun diye bugün böyle giyindim. Böyle giyeceksiniz. Bakın şeylere, Obama'ya bakın, Tayyip Erdoğan'a bakın. Ne yapıyorlar? Hep beyaz renk gömlek, biraz kırmızı tonlu bir kravat, koyu renk, hatta laciverte kaçan bir ceket veya takım giyiyorlar. Ve de sakalsız. Çok önemli. Artı, bay bayan fark etmez. Saat reklamı yapıyormuş gibi oluyorum ama saatsiz mülakata gitmeyin. Saati olmayan kişi zaman yönetimine hakim olmayan kişi. Zamanı takip etmeyen kişi. Bu kişilere kimse iş vermez. Çünkü iş yerinde zamanla yarışıyor zaten. O yüzden bay bayan fark etmez. Mülakata giderken saatiniz olacak. Artı küçük bir portföy çantayla gidin. Bir artı da, evet bunu da yaşadık.